Evet, burada önemli iki kısım var. Birincisi şehit aileleri ve vazife malulleri, ikincisi de genç kategorisi. Biraz bunlardan bahsedelim. Şehit aileleri için burada dört tane avantaj, bir tane de dezavantaj diyebileceğimiz maddeler var. Avantajları sayarsak birincisi tapu sahibi olma, olmama şartı şehit aileleri için geçerli değil. Üzerlerinde istedikleri, istedikleri kadar tapu olsun, yine de TOKİ'ye başvurabiliyorlar. İkincisi gelir şartı yok. Gelirleri ne kadar yüksek olursa olsun TOKİ'ye başvurabiliyorlar. Üçüncüsü başvuru bedeli ödemiyorlar. Başlangıçtaki beş bin lirayı şehit aileleri ödemiyorlar. En sonuncu avantaj ve en önemli avantaj, şehit ailelerinin taksit ödemeleri konut tesliminde başlıyor. Diğerlerinde sözleşmeden başlarken şehit ailelerinde konut tesliminden sonra başlıyor. Ve bu taksit ödemeleri sabit, yani diğer kişiler altı ayda bir zamlı öderken şehit aileleri taksitlerin bitimine kadar sabit taksit ödüyorlar. Bir tane dezavantajı var. Burada da ikamet şartı. İkamet şartında diğer başvuru sahiplerinde bir yıl ikamet şartı aranırken şehit ve vazife malullerinde, şehit aileleri ve vazife malullerinde geriye dönük iç üç yıllık ikamet şartı aranıyor.